Cuma namazından sonra ne yapacaksınız? Namaz bitiyor ya. Dikkat ediyorsanız namaz bitiyor. Beni burada önde görenler olur. Ben hemen kalkmıyorum son sünnete. Biraz oturuyorum. Niye oturuyorum? Dualar okuyorum. Şimdi bir dua var. Korunma duası. Bir dua da var. Onu okuyan diyor ebedi fakirlik görmez diyor. Ben de malı mülkü düşünüyorum. Kusura bakma. Düşüneceğiz hepimiz yani. Seni de düşündüğüm için anlatıyorum şimdi. Şimdi bak, korunmak için. İşiniz gücünüz yoksa tabii. Ama yoksa cuma namazı bittikten sonra diyor bir insan herhangi bir dünya kelamı konuşmaksızın Fatiha, Felak, Nas, Kul huvallahu ahad bunları yedi defa okursa, yedi tane Fatiha, yedi tane Felak, yedi tane Nas, yedi tane İhlas yapabiliyorsan bir de Ayetel Kürsi okusan ne iyi olur? Aliyyül Ala olur. Bir insan bunu yapsa diyor o hafta bela musibetten korunur diyor. Haftalık sigorta. Bana kasko caiz mi diye sorma. Sen bana neyi sor? Hocam neyi okursam korunabilirim? Sen bana bunu sor. Kasko sigorta işlerini aşağı inince konuşuruz. Karıştırma. Karıştırma derken Allah'ın haramına haram derim. Helaline de helal derim. Öyle dini satan hocalardan olmayacağız. Menfaatçilerden olmayacağız. Beni gör ben de seni göreyim. Kimi görüyorsun lan? Ahirette seni bir görürler, cehennemin dibini boylarsın. Adama fetva verir, adam zevki sefasını sürer, ateşini hoca çeker. Kimseyle uğraşacak durumum yok. Bu korunma. Bir de şu var, onu söyleyeyim. Cuma namazından sonra yetmiş kere Allahümme ya ganiyyü ya hamid, ya mubdi'u ya mu'id, ya rahimu ya vedud, agnini bi halalike an haramike ve bi fadlike ammen sivak. Bunu yetmiş kere söylerse diyor ebedi fakirlik görmez diyor. Bunu inşallah biz de sizin hizmetinize sunarız. Siz de cumadan sonra yapmaya gayret edersiniz.